Öncelikle Eftal Tarot YouTube kanalından herkese bir kez daha merhabalar arkadaşlar. Kanalımıza, videomuza hoş geldiniz diyelim. Bugün sizlerle birlikte sevgili Başak Burcu, Başak etkili arkadaşlar için detaylı, kapsamlı bir şekilde yakın geleceğe bakmak istiyorum. 7-10 günlük süreç bandında neler yaşanabilir, neler tecrübe edebilirsiniz? Kapsamlıca bunu incelemek istiyorum. Sizlerden tek ricam sadece odaklanmanız olacak. Odaklandığınız takdirde en doğru etkiler, en iyi frekansları alacağımızı düşünüyorum. Bakalım sevgili Başak, yükselen Ay burcu ya da kendi burcu Başak olan arkadaşlar için nasıl fırsatlar, nasıl imkanlar bizleri bekliyor? Birlikte incelemiş olalım. İlk olarak Kılıç Kralı kartı, Ölüm kartı, Aziz kartı ve Ermiş kartını alıyorum. Şimdi burada özellikle sevgili Başak etkili arkadaşlar bir şekilde sizlere karşı netlik sağlamadan ya da diğer bir yandan baktığımız zaman bir şekilde sizlerin beklentilerini tam olarak karşılamayan ya da herhangi bir şekilde hani farklı davranarak, kafanızı karıştırarak o dengeyi, o istediğiniz stabil enerjiyi sağlamayıp yapması gerekenlerin dışına çıkarak sizleri hayal kırıklığına uğratan bazı insanlar ya da bazı durumlar görüyorum. Şimdi tabii ki hep söylüyorum, yani beğenen, yorum yapan, kanala abone olan herkese şifa olsun. Ama uzun süredir ilk defa gördüğüm şekilde burada Başakların en az %80'i, %70'i haksızlığa uğramış. Yani aslında kolektif bir açılım olmasına rağmen pek çok Başak'ın bu bir haftalık süreçte haksızlıklara uğramasından sonraki hareketlilikleri yaşayacağı bir gündem olacak. Peki bu gündem içerisinde neler olabilir? Neler yaşayabilirim diye soracak olursanız aslında burada Kılıç Kralı kartı şu etkiyi verir. İkizler, Kova, Terazi etkili bir kişi ya da dediğim gibi dengesiz, aklı bir karış havada olan bir kişi tarafından sizlere yapılan bir yanlış sonucu aslında belli şeyleri bitirmişsiniz. Yani bu ne olabilir? Mesela iş yerinizde biri size haksızlık yapıyordur, yanlış yapıyordur. Bu kişiyle yollarınızı ayırmaya karar vermişsinizdir. Ya da hani aşk hayatınızda bir belirsizlik vardır, bir oyalanma vardır, bir pasiflik, sessizlik ya da yapılması gerekenin yapılmamasının haricinde yanlış yapılan bir şeyler vardır. Ama ne olursa olsun dediğim gibi aşk olur, iş hayatı olur, farklı alanlar olur. Sizlerin şu an muğlakta kaldığı, belirsizlikte kaldığı ve tam olarak aslında hak ettiklerini tecrübe etmesi önünde engel olan bir takım etkiler aldığınız bir döngü. Şimdi burada tabii ki kolektif ikiye ayrılıyor. Daha net tarihli bireysel danışmanlıklar için hep söylüyorum. Eftal Tarot Instagram hesabından 24 saat bana ulaşıp Bireysel danışmanlık alabilirsiniz ama burada kolektifin %50'si çoktan bir şeyleri bitirmiş. Yani o insanı, o durumu, işte o iş yerini, o aşkı, o parayı, her şeyi geride bırakmış. %50'si ise bu bir haftalık süreçte alacağı ani bir karar ya da yaşanacak ani bir olayla ölüm kartından anladığım kadarıyla artık bu belirsizliği kendisi bitirecek. Ya ben buna katlanmayacağım, ben buna dayanmayacağım ya da ben bununla hiçbir şekilde ilgilenmeyeceğim, hiçbir şekilde buna hani özveri harcamayacağım, çaba sarf etmeyeceğim şeklinde bir kafa yapısı içerisine gireceğinizi görüyorum. Ama ne olursa olsun bu bir haftalık 10 günlük süreç, birazdan net tarihler de vereceğim. Önümüzdeki haftalarda aslında baktığımızda Aziz kartı ya da Ermiş kartı gibi kartlarla birlikte sizler için bir kısmet açılması olacak. Yani geride bırakanlar ya da geride bırakmak üzere olanlar sanki bu muğlak, bu belirsizlik, bu kafa karışıklıklarıyla dolu ve hak etmediğinizi size gösteren ya da belki hiçbir şey yapmayıp pasif kalan o enerji alanından birden uzaklaşacaksınız. Ve sanki sonrasında kapınızda gerçekten kuyruk olacak. Şimdi bu kuyruk nasıl bir kuyruk derseniz, işte mesela aşk anlamında benim kalbim çok kırıldı. Hiçbir şekilde aşka küsmeyin. Yeni adaylar gelir, eskisi değişerek gelir. İş anlamında benim moral motivasyonum çok düşük. Yani ne yapacağımı bilmiyorum. Ya da belli alanlarda ben hani fayda bulamıyorum. Hep bir soru işareti kalıyor. Hep bir yarım kalmış oluyor derseniz yine bu noktada kapınızda iş fırsatları kuyruk olur. Eski iş yerinizden, yeni iş yerlerinden çok farklı noktalardan dönüşler alabilirsiniz. Ve burada özellikle ermiş kartına baktığım zaman sevgili, değerli Başak etkili arkadaşlar için çok da fazla aslında bu dönem iç dünyanıza dönmemeniz, ne yaşadıysanız, ne tecrübe ettiyseniz geride bırakmanız gereken ve artık şifalanması gereken alanlarınızın parça parça şifalanacağı gündemler olacak. Yani size haksızlık edilen alan, kişi, pasif kalan kişi, alan, durum, bunlar da kapınıza gelecek. Bunun haricinde yeni kısmetler de Aziz kartıyla yeni olgunlaşan fırsatlar da kapınıza gelecek. Ama benim naçizane tavsiyem bu dönemde çok katı fikirlere sahip olmayın. Yani çok fazla ya bir daha mutlu olamayacağım, şöyle olacak, böyle olacak, şunu tecrübe ediyorum, bunu yaşıyorum. Hani çok fazla bu enerjiyi vermemeniz sizin için, geleceğiniz için daha iyi olacaktır. Şimdi burada Aziz kartı aynı zamanda şu etkiyi de verir. Tamamen mantıklı hareket edin. Başaklar zaten analitik düşünen burçlardır. Merkür'ün de etkisiyle daha böyle mantıkla hareket edin. Duyguları, sezgileri tabii ki bir kenara atın demiyorum ama mantığınızla, akılla, matematiksel hesaplarla hareket ederseniz belki de sıkıntılı bu dönem bir haftalık süreç akabinde ve tabii ki birazdan verecek olduğum tarih dolaylarında sizleri artık mutluluklara ve güzel enerjilere taşıyacak diyebilirim.
Mahkeme kartı, kılıç altılısı kartı, joker kartı ve kupa onlusu kartı. Şimdi burada aslında sizler için büyük de bir ikilem sizleri bekliyor diyebilirim. Yeni bir sayfa mı açmalıyım yoksa eskiye tamah mı etmeliyim? Yeni mi eski mi, ileri mi geri mi? Çok fazla sorgulamasını yapabilirsiniz. O yüzden burada aslında kapınıza dediğim gibi çok farklı insanlar, çok farklı durumlar, çok farklı imkanlar, fırsatlar geldikçe ister istemez kafa karışıklığı yaşayacaksınız ve ne yapmalıyım diyeceksiniz. Kimileriniz bu dönemde ben bir seyahat yapacağım, seyahat edeceğim, kafamı dinleyeceğim diyecek. Kimileriniz diyecek ki ben mahkeme kartıyla işte ve kupa onlusuyla aileme danışacağım, arkadaşlarıma danışacağım, fikir alışverişleri yapacağım ya da işte danışmanlık alacağım bizlerden alabildiğiniz gibi. O yüzden burada şöyle söyleyeyim. Eski mi yeni mi? Eski ile yeni arasında kalıp gitme, eski ile yeni arasında kafa karışıklıkları. Fakat aslında burada Joker kartı şunu öneriyor. Eskiyle de bir şeylere başlasanız zaten yeni bir başlangıç olacak. Çünkü burada özellikle dedim ya, ya ikizler kova terazi etkisi ya böyle hani pasif, dengesiz, aklı bir karış havada, netlik, somutluk enerjileri vermeyen o alandan çıktıktan sonra o alanda yaşanacak şeyler, o insanla, o durumla alakalı tecrübe edilen durumlar sizleri parlatacak, sizlerin değerini anlamalarını sağlayacak veya anlamasını sağlayacak. Tabii ki aklınızda bir insan varsa tüm ihtimalleri değerlendirelim. Ve bunun neticesinde o da aslında yepyeni bir insan olacak. Bambaşka bir kişi olarak karşınıza çıkacak. O yüzden sevgili Başak etkili arkadaşlar, eski mi yeni mi ikilemi çok yaşarken hangi yolu seçerseniz seçin bir kere sizin için yeni bir başlangıç olacak. Fakat ben birazdan net tarih de vereceğim. Bu bir haftalık süreçte şunu yaşayacaksınız. Bitirdiğiniz alanlar veya çoktan bitirmiş olduğunuz alanlarla ilgili değişimleri yakından göreceksiniz. Ve aslında birazdan aktaracağım vadelerde de yeni mi eski mi arasında gidip gelmeyi artık bırakıp tam anlamıyla sizi mutlu eden, yani sonuç da önemlidir. Tabii ki süreci birazcık karar verme konusunda ikilemlerde sizleri bırakabilir. Ama sizler artık kapıyı çekip çıktıktan sonra, geride bir şeyleri bıraktıktan sonra emin olun pek çok şeyin değiştiğini, dönüştüğünü kendi gözlerinizle göreceksiniz. Ki burada baktığımda kupa onlusu kartı çok önemli bir kart. Sizlerin yolun sonunda gerçekten mutlu olacağınızı ya da iyi etkiler, iyi enerjiler yakalayacağınızı gösteriyor. Ama benim naçizane tabii ki son kartlara bakmadan söyleyebilecek olduğum tek öneri yeni başlangıçlar, yenilikler, hareketliliklere hazır olun. Kesinlikle ama kesinlikle sabit, dogma bir şekilde düşünmeyin. Çünkü değişimler, dönüşümler sizleri bekliyor diyebilirim. Denge kartı, Para Prensi kartı, Kılıç Beşlisi kartı çok güzel geldi. Ve Kılıç Dörtlüsü kartı. Şimdi arkadaşlar bu döngüler aslında dediğim gibi tarihte vereceğim ama sizlerin dengeye geleceği dönemler. Yani aslında belki de birilerinden bir yerlerden kopmak sizi yaralayacak ama kısa süreli bu yaralanma ardından veya hani tat kaçırma, keyif kaçırma durumları döngülerinden sonra artık birazcık daha dengeye geleceksiniz. Evet, bu olması gerekiyordu, bu oldu ki bu konuda da çevrenizden sizleri destekleyen insanlar anlattığınız takdirde olacak. Bunun haricinde karşı tarafların yukarıda belirttiğim şekilde denge gelme durumları olacak. Size daha uygun hale gelecekler, farkındalık dolu hale gelecekler ve hani tüm bunlar neticesinde artık bazı adımları somut bir şekilde almaya başlayacaksınız diyebilirim. Burada Kılıç Beşlisi ve Kılıç Dörtlüsü kartlarına baktığımda ve Para Prensi kartı, aslında bu süreç içerisinde çok büyük adımlar atmayın. Taktiksel davranın, kendi iç dünyanıza dönün ve ne yeniyi ne eskiyi bu bir haftada kabul etmeyin diyor. Ne zaman kabul edeceğinize gelecek olursak, hani bilenler bilir, ben her zaman net olmak, tarih vermekten yanayım. Tabii ki daha net tarih, bireysel danışmanlıklar için Eftal Tarot Instagram hesabımdan 24 saat bana ulaşabilirsiniz. Ama en geç bence 15 Ağustos tarihi, tabii kimileri için 25 de diyebiliriz ama ben çoğunlukla 15 diye düşünüyorum. 15 Ağustos tarihine kadar kesin sonuçlar, net dönüşler ya da diğer bir yandan baktığımızda hani artık kafanızda tamam somut olarak adım atıyorum. İşte yeni bir işse yeni işe başlıyorum, yeni ilişkiyse yeni ilişkiye başlıyorum. Ya da eskiden dönüşse tamam bu düzen artık oturmuş, ben kafamı rahatlattım, her şey okey şeklinde yeni başlangıçlara da hazırlıklı olmanızda fayda var diyebilirim. Hemen bu kadar hareketli bir döngüye doğru ilerlerken bakalım daha farklı olarak ne göreceğiz? Daha başka olarak ne yakalayacağız? Birlikte incelemiş olalım. Çok sevdiğim bir kart destesidir. Evet, tabiat kartı bir kişiye ya da duruma karşı duyulan önlenemez istekler, bağımlılık, irade dışı koparılamayan bağlar, saplantı olarak bir kişiye ya da duruma bağlanma. Diyorum ya, bazı şeyleri koparmak, bitirmek, kendi yoluna kılıç altılısı kartıyla ilerlemek, gitmek diyelim. Zaman zaman çok zordur. Hani bir şeyler konusunda kafa karışıklıklarınız olur. Ne yöne gideyim, ne yapayım ya da hani nasıl ilerlemeliyim? Bunları sorabilir, sorgulayabilirsiniz ama baktığımızda artık burada da gördüğünüz üzere bir özgürleşme, bir zincirleri kırma ya da artık gerçekten rahat etme, rahat erme söz konusu olacak diyebilirim.
Evet, geçmişin izleri, geçmişinizden tamamen kopmayacaksınız. Tabii ki bunda bir süreci var ama dediğim gibi yukarıda verdiğim tarihi detaylıca dinlerseniz ve tabii ki bireysel açımlarda da net tarihleri takip ederseniz geçmişin izleri peyderpey silinecek. Yani aslında burada baktığımda ex partner peşinizi bırakmaz. Eski iş yeriniz geri dönder. Eskiden konuşmadığınız bir insanla barışmalar olabilir. Bu tarz geçmişin izleri çok net aslında hayatınıza entegre olacak ki geçmişteki olumlu olumsuz tecrübelerde hayatta alacağınız kararları etkileyecek diye düşünüyorum. Kartın üstündeki mesajda geçmişte takılı kalmak, geçmişteki travmaların bugüne etkisi, geçmişe duyulan özlem ve anılar. Şimdi burada merak kartıyla birlikte bu sessiz nadasa bıraktığınız dönemde çok fazla merak edileceksiniz. Size haksızlık edilen, yanlış yapılan alandan şunu göreceksiniz. Sizleri merak edecekler, soracaklar, sorgulayacaklar. Sen neredesin, ne yapıyorsun? Bu merak onları size karşı bazı adımlar atmaya da kesinlikle itecek diye düşünüyorum. Sevgili Başak etkili arkadaşlarım. En güzel enerjilerle diyelim. Bakalım konuşma kartlarından alacağım. Aklınızda bir insan varsa ondan gelecek mesaj, sizden ona bir mesaj ya da evrenden size, sizden evrene gelecek mesajlar olabilir. Şöyle normalde 2 tane seçiyorum. Bugün 3 tane seçeceğim. Birinci kartımız, şu ikinci kartımız. Hemen şöyle karmaşık alalım. Şu da üçüncü kartımız olsun. Sizlerden tek ricam sadece ama sadece odaklanmanız ve lütfen hani üçüne de niyet edebilirsiniz. Ya da dersiniz ki ben sadece bir tane seçiyorum. Bir tanesini de seçebilirsiniz. Ama ne olursa olsun yorumlarda niyetlerimizi yazalım. İşte 2 ile 3'ü seçtim, 1 ile 2'yi seçtim. Bu enerjileri en çok artıran, en çok destekleyen şeydir. Şöyle kartlarla sizleri baş başa bırakayım. Sonrasında kartların mesajlarını açalım. Birlikte okumuş olalım. Birinci kartı seçen sevgili Başak etkili arkadaşlar, düşündükçe geçmişimde sıkışıp kalıyorum. Bu benim yeniye kapı açmama engel oluyor. Ya ne kadar çok geçmiş düşünüyorsunuz. Ne kadar çok aslında geçmiş vurgusu var. Ama ex mi next mi dediğinizde tabii ki kararı dediğim gibi süreç gösterecek. Kolektifte baktığımızda ki geçmişte bıraktıklarınız da emin olun sizleri atlatamayacak. Onlardan da bu mesajı almak, o şekilde yorumlamak mümkün. Aramamı beklediğini biliyorum. Seni aramayı o kadar çok istiyorum. Yani bir adım beklentiniz olabilir. Bir şeyler olsun isteyebilirsiniz. Ama süreç içerisinde yukarıdan çıkardığımız mesajla da zaten böyle bir şey alma ihtimali, tecrübe etme ihtimaliniz yüksek diyelim. Bu zamana kadar karşıma çıkan herkes beni kullandı. Bu yüzden kimseye kolay kolay güvenemiyorum. Belki de sizden bir mesaj olabilir. Yorum yapan, beğenen, kanala abone olan herkese şifa olsun. Net tarihli, daha detaylı yorumlar için Eftal Tarot Instagram hesabımdan 24 saat bana ulaşabilirsiniz. Şimdilik hoşça kalın diyorum. Çok öpüyorum. Herkese şifa olsun.